Burası ne ya? Kreş mi burası? Kreşte ne işim var benim? Kocaman adam oldum. Beni çıkartın buradan. Allah Allah. Buranın bir yetkilisi olması lazım. Aha teyze. Teyze. Lan teyze. Bakar mısın? Telefonla konuşuyor. Teyzeciğim beni çıkartır mısın buradan? Aha şurada buton var. Oy biraz sert oldu. Elimin hiç ayarı yok. Teyzeciğim yetkili sen misin ya? Burada ben kaldılar yok. Aa, ana. Ne bağırıyor kız? Ne bağırıyor? Bir şey sormaya geldim. Bir bak ya. Allah'ım la o kadar önemli ne var telefonda acaba? Bir bakar mısın? Ben burada kalmamam lazım. Ben küçük değilim. Bu ne la? Oğlum benim resmim çizmiş ya. Bu nasıl bir resim? Bir şu tipe bakın, bir de benim tipime bakın. Ben daha yakışıklıyım. Bunu kim çizdi bir de? A artı almış. Ya nelerle uğraşıyoruz? Ya beni çıkartman lazım. Teyzeciğim bak düzgünce bir şey konuşmak istiyorum. Bana kızma ya. Güzelce bir şey söylüyorum. Bak ben annemi babamı çağırırım lütfen. Nereden çıkacağım? Çıkış yolunu göster bari ya. Ama her şeye bağırıyorsun. Böyle olmaz ki. Ben de şuradan çıkar giderim ya. Bu neymiş? Beni kreşi kapatamazsınız. Açıl susam açıl. <laughs> Arkadaşlar tekme attım çıktım. Ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Şurada da bir tane bir şey var. Şurada vuralım. Açılmıyor. Daha mı hızlı vurmamız lazım? Hızlı vuralım. Çat çat. Aha açıldı. Ha, hem yakışıklıyım hem güçlüyüm. Burası bir karizma böyle. He, nereye geldik? Ya oğlum ya yine bir kaçış oyunu ya. Ben kimde kaçıyorum ki onu da bilmiyorum arkadaşlar. Tamam şuralardan atlayalım gidelim bakalım şöyle. Buralar bize sökmez oğlum. Buralardan kolay kolay kaçarız biz. Hemen şurada da bir tane buton varmış. Bakın şimdi nasıl çakacağım. Hop yapıştır. Hemen yapıştırdık. Burası mı açılıyor? Evet burası açılıyor. Tamamdır arkadaşlar. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. Nereye gittiğimi yine bilmiyorum ya. Başımıza neler gelecek acaba? Hiç sorun yok arkadaşlar. Başımıza neler gelmedi ki. Ne gelirse gelsin buradan da kaçacağız. Şöyle şuradan da atlayalım. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Kapımızı da açalım. Şuradan çıkalım bakalım nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Şuradan şöyle sola dönelim. Abi benim kreşe niye getirdiniz ya? Benim yaşım kaç olmuş? Kreşte ne işim var? Aha döndük dolaştık yine kreşe geldik. Ne anladım ki ben bu işten? Aha teyze orada. Teyzenin ne işi var orada? İnşallah bir şey yapmaz. Kaçmayacağım değil mi? Teyzeciğim üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Niye kovalıyorsun? Beni neden kovalıyorsun? Benim kreşte ne işi var ki? Allah butona mı basacağım? Tamam orada buton var. Şurada kapı var arkadaşlar. Da butona basıp herhalde kapıdan kaçacağım. Teyzeciğim görme nasıl hızlı koşuyor ya. Sen kaç yaşındasın? Allah yakaladı vallahi yakaladı. Çok gıcık. Yakaladı. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Hep böyle şeyler benim başıma geliyor arkadaşlar. Yine çirkin teyzeden kaçacağız sanırım. Onun için... Ablacığım kafandan iner misin? Ha, onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan da kaçarız, sorun yok. Ama çok hızlı koşuyor ya. Öyle yaşlı bir kadının o kadar hızlı koşmaması lazım. Normal değil. Bakın sana nasıl geliyor. Şu kapıyı mı açacağız? Şu kapıyı ama butona basmamız lazım. Tamam tamam hemen gideyim şu butona basacağım. Geliyor arkamdan bakamıyorum korkudan. Allah vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hemen bas. Aa, gidiyorum. Gidiyorum. Çekil çekil çekil. Yakalayacak yakalayacak. Tuttu tuttu. Tamam kapı açıldı. Hemen girmem lazım. Hop girdim. Girdim. Kapat kapıyı kapat. Oh be kapıyı kapattık. Tamam nereye geldik? Evet arkadaşlar sanırım şunları alıp şuradan çıkacağız. Ablacığım çekilir misin? Kafana koymayayım. Şöyle şuraya koyayım bir tanesini. Şunu da alalım arkadaşlar. Şunu da şöyle hopla zıp alalım. Zıplayarak koyduk olmadı. Şöyle yavaşça koyayım o zaman. Tamam buradan zıplayabilir miyim ben? Hop şuradan da atladım. Tamam üçüncüye gerek yok. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi bunları alıp nereye koyacağız? Kapı açık olmadığına göre havalandırma borularına koyacağız. Tamam arkadaşlar hemen şöyle alalım. Bakalım havalandırma borusu nerede? Aa buradaymış. Hemen şunun bir tanesini şuraya koyalım. Şuradan bir tane daha alalım. Ablacığım sen beni takip et. Ben çok kaçtım kreşten ya. Şöyle zıplayarak koyacaksın ondan sonra üstüne çıkacaksın. Tamamdır bu kadar basit. Sonra şöyle zıplayamayacaksın. Şöyle yapalım. Hoppa zıpladık. Tamam arkadaşlar geldik. Buradan da nereye çıkacağız bakalım. Şuradan atlayalım. Hadi çıkışa geldik mi? Gelmemişiz. Tamam buradan nereye gideceğiz? Sağa mı dönelim sola mı dönelim? Bence sağa dönelim arkadaşlar. Çünkü solda yeri yok. <laughs> Oğlum ya çok zekiyim. Hemen şu kapıyı da açalım. Açıl lan açıl açıl kapıyı açıl.
Hoppa buradan da atladık arkadaşlar. Nereye geldik lan abi? Tabii ki yukarıdaki borulardan zıplayacağız. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Şuradan şöyle geçirsek. Allah'ım takılıyorum. Her tarafa takıldım ya. Buraya da lazerler koymuşlar. Hemen şunların da üstünden atlayalım arkadaşlar. Teyze çıkmaz inşallah karşımıza, bakalım bir. Evet şuradan yukarı doğru çıkacağız. En kolay şey merdiven atlamak. Hop 1, 2, 3, 4. Şuradan boruyu atladık mıydı? Sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan ne yapacağız? Evet bura kapalı. O zaman buradan gideceğiz. Tamam şuradan da hızlı hızlı geçelim şöyle. Hop buradan da boruyu atlayalım. Oğlum ya çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar önümüze bir şey çıkmadı. Ölmediğimiz sürece sorun yok. Burayı açmak için ne yapacağız? Buradan geçeceğiz. Şuradaki butona basmak için neden bu kadar uzun yol yapıyorsunuz ya? Atla da dur vallahi. Şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Tamam yanmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok. Şuradan da geçtik miydi? Bak ta nereye koymuşlar. Ayağımla basarım ben buraya. Hop bastık tamam arkadaşlar. Şu anda kapı açıldı herhalde. Lazerlerin üstünden de yavaş yavaş atlayalım. Bakalım bakalım kapımız açılmış mı? Şuradan da geçelim. Neden bu kadar uzun yol yaptı ya? Aha kapı açılmış. Tamam kapı açılmış. Şuralarda bir şey yok. Buradan geçeceğiz. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Lan ne güzel gidiyorum ya vallahi var ya. Kimse gelmemiş buraya kadar. Şu anda tek başıma gidiyorum arkadaşlar. Merdivenlerden de aşağı inelim. Şurada bir tane kapımız var. Açıl susam açıl. Nereye geldik? Oo. <coughs> Oğlum çok pis kokuyor. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Yine lağımın içine geldim. Ne oluyor orada? Allah burada bir şeyler oluyor. Ana amca var. Amca var. Amca ne oldu? Oğlum bu ne lan? Benteceğin. Anam pırtlıyor. Bu ne yaptı? Üstüme doğru pırtlıyor. Amcacığım bir dakika durur musun? Ne oldu? Bir konuşalım ilk önce. Neden zıplıyorsun üstüme doğru? Allah. Göbekli gıcık. Neden zıplıyorsun? Konuşalım. Allah. Anam kafama zıpladı. İlla savaş istiyorsun, illa savaş istiyorsun. Buraya silah koymuşlar arkadaşlar. Hemen şu silahı alalım. Allah zıplaya zıplaya geliyor. Arkadaş ne bitmedi ya? Bu pırtlama ne bitmedi? Şuna bak nasıl pırtlıyor. Hemen şöyle vuralım arkadaşlar. Tamam enerjisi güzel güzel gidiyor. Kafasına kafasına vuracağım. Vallahi kafasına vuracağım. Amcacığım ne yedin ya? Kuru fasulye mi yedin acaba? Oğlum geliyor üstüme üstüme geliyor. Arkadaşlar enerjisi yarıya kadar bitti. Oğlum bir gider bir şey ya. Ölmen lazım ama senin şimdiye kadar. Oo geldi geldi. Aa, çok yakınıma geldi. Öleceğim şimdi. Anam anam. Anam tamam bir iki kere daha vurduğum zaman ölecek. Allah öldü. Vallahi sonunda öldü. Anam ne oluyor lan ona? Allah. Anam anam gaz içinde patladı. Bütün gazı içinde patladı. Oh be sonunda öldürdük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi nereden gideceğiz? Bakalım bir kapı açılmış mı? Evet kapı açılmış arkadaşlar. Etrafta bir şey yok. Hemen şu kapıdan çıkalım. Acaba Pırtlı amca kimdi ya? Teyzenin kocası mıydı neydi? Şuraya gelelim bakalım bu neymiş? Şurada bir şey var. Bunu alalım. B diyor. Aa tamam B'yi B'nin olduğu yere takacağız. Bu kadar basit la. Bu kadar problem mi olur? Hemen şuraya takalım arkadaşlar. Şurada ne varmış bakalım bir. Hop A diyor. Burası ne? C. Tamam bunu da A'ya takalım. Sanki ben 5 yaşındayım ya. A, B, C'yi öğretiyorlar bana. A'yı da taktık arkadaşlar buraya. Bu neymiş? Bu B'yi takmıştık. C nerede? Bu ne? A. Oğlum C'yi nereye koydunuz ya? Tamam C de buradaymış arkadaşlar. Hemen bunu takalım. Ondan sonra kapı açılacak sanırım. Şöyle götürelim. Şunu da şuraya takalım. Evet kapımız açıldı. Evet şimdi nereye çıktık? Borular morlar var. Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere mi geliyoruz ya? Her tarafı aynı yapmışlar. Okey sorun yok. Hemen şuralardan atlayalım arkadaşlar. Şuradan borumuzu atlayalım. Buradan çaprazlama atlayacağız sanırım. Tamamdır. Allah düşecek lan kutular. Vallahi düşerse aşağı düşeriz. Hemen şuradan da geçelim. Oo gördük borumuzu gördük. Havalandırma borusu da her yere çıkıyor yemin ediyorum ya. Bir çıkışa çıkmadı havalandırma borusu.
Şuradan da gelelim. Havalandırma borumuzu açalım hemen. Sonra girelim. Allah'ım inşallah çıkmışızdır ya. Yeter. Bir teyzeden kaçıyoruz, bir kocasından kaçıyoruz. Yeter artık. Hop döndük dolaştık. Yine aynı yere geldik. Bu aha teyze de orada. Bu yine nasıl gelmiş ya buraya? Sessiz olsak şu kenardan gitsek olur mu? Olmaz olmaz. Olur mu? Olur mu? Kolay olur mu her şey? Ana buton var tamam, bu butona bastık. Nereden çıkacağız? Kapı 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 açmadı. Allah geliyor arkamdan. Ne oğlum ben üst merdivenlere nereye çıktım ya? Buradan aşağı atlayacağız. Tamam. Aha burada var, burada var. Buradan çıkmam lazım. Ha buradan çıkmam lazım. İyi yönden bakalım, en azından yolu öğrendik. Geliyor mu teyzeciğim? Geliyor. Gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen şuradan basalım butonumuza. Aa, geliyor geliyor. Oğlum ya çok hızlı koşuyor bu. Çok hızlı koşuyor. Şuradan zıplamam lazım. Şuradan zıplamam lazım. Oğlum ya zıplayamayacağız herhalde. Allah zıpladım. Vallahi zıpladım arkadaşlar. <laughs> Teyze ne oldu arkada mı? Ana ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oğlum aşağı düştük ya. Teyze yukarıda kaldı. Kapı da orada. Oha atladı geliyor. Atladı geliyor. Bırak da kaçayım be kadın. Senin hiçbir derdin yok mu? Oğlum geliyor geliyor. Bu sefer zıplayabileceğim mi acaba? Zıplayabileceğim mi? Allah şuradan atlayayım. Geliyor mu? <laughs> Aa gelemiyor. Arkadaşlar atlayamıyor. Ne oldu? Takıldı mı? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada takıldı. Gelmedi. Geldi geldi geldi. Takılmamış takılmamış. Hemen çıkmam lazım arkadaşlar. Şuradan hızlı atlamam lazım. Oğlum ya az önce takılmıştım. Şöyle geçelim atlayalım. Tamam. Buradan buraya mı geçeceğiz? Evet. Şuradan da buraya düşelim arkadaşlar. Buradan nereye gideceğiz ya? Ha karşı tarafta yer var arkadaşlar. Sanırım oraya gideceğiz. Hızlıca hemen oraya gidelim. Geldim geldim. Açık mı? Kapı açık. Tamam arkadaşlar girdik. Oh be arkadan da kapatalım ne olur olmaz arkadaşlar. Oğlum ya biz yine nereye geldik? Şuradan da atlayalım. Oğlum burası yüksekmiş. Tamam arkadaşlar şurada da yer var. Hemen buraya da gidip kıralım. Ondan sonra açalım artık buradan kaçalım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hop açıldı. Tamam süper. Şöyle bakıyorum. Süperlik bir şey yok. Süperlik bir şey yok. Çıkamadık çünkü. Hemen şuralardan atlayalım arkadaşlar. Karşıda bir şeyler var. Oraya doğru gitmemiz lazım herhalde. Abicim niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Neden bu kadar karışık yaptınız ki buraları? Tamam şuradan da geçelim. Sorun yok ya arkadaşlar. Benim için buralar kolay zaten. Hoppa şuradan da atladık. Şuradan da atladık. Siz de bari buraya kadar izlemişken bir like atın la oğlum. Bir tane beğeni atacaksınız ya. Bir tane beğeni çok değil ya. Burayı da bayağı uzak yapmışlar ya. Tabii burada yukarı doğru mu çıkacağım? Anam anam uçuyorum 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 uçuyorum. Ah ya keşke şu uçma özelliği devam etse şöyle. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Ölmeden geçtim geçtim çok güzel. Lan boru yapmışlar. Her yere boru yapmışlar. Yazık şu kreş için şu kaçış yollarını yapacağınıza kreşi güzelleştirseniz daha mantıklı değil mi? Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hala geçiyoruz arkadaşlar. Tamam şurada da borumuz var. Hemen oraya doğru gidelim. Aha bir şey gördüm. Herhalde ona basacağız. Yani mantık olarak ortada bir tane buton varsa basmamız lazım. Hemen bastığımız zaman ne geliyor bakalım bir. Ha aşağıdan püfürttürme geldi. Şöyle çıkalım püfür püfür. Çok güzel çok güzel. Hop buradan da geçtik arkadaşlar. Ya ben nereye kaçıyorum acaba? Sonunda ne gelecek çok merak ediyorum. İnşallah sürprizli bir şey gelir. Açıl lan açıl kapı. Her tarafa girdim zaten geçmediğim yer kalmadı. Şuradan da şöyle sağa dönelim. Bakalım burada da bir kapı var. Hemen bu kapımızı da açalım arkadaşlar. Açıl bakalım. Hoppa nereye geldik? Metal diyor. Ha tamam arkadaşlar. Metallerden alıp hemen karşıya geçeceğiz. Ya ben bu oyunu seviyorum ya. Şöyle yapıp şuraya koyduğumuz zaman sıkıntı çıkmaz. Hah şuradan geçelim. Hemen buradan alalım arkadaşlar. Acele acele. Şuradan karşıya koyalım. Ne olur ne olmaz. Öbür taraf biraz yüksek gibi gözüküyor. Tamam buradan da aldık. Ya bayağı hızlandırdım bu işi var ya. Şuradan da geçtik miydi? Şunu da alalım arkadaşlar. Karşıya da koyalım. Bu kadar basitmiş. Şuradan ne yapacağız? Lazerlerin üstünden yukarı doğru mu çıkacağız? Tamam atlayalım. Sıkıntı yok. Hop buradan da atlayalım. Aşağı düşmek istemiyorum. Oğlum buralar da yüksek koymuşlar böyle. Aa bu ne lan? Bu hızlandırıyor. Allah hızlandırıyormuş ya. Hızlandırıyormuş ama neden böyle oldu? Oo çok hızlı. Çok hızlı lan bunlar yukarı doğru yapmıyor muydu? Neden böyle yaptı? Aa aşağıda lazer var.
Oğlum ben nasıl geçtim lan yukarıya? Abi ha, ölmeden geçtim ya buraya kadar. Arkadaşlar gördünüz mü? Vay be, ölmeden buraya kadar geldim arkadaşlar. Şöyle atlayalım, tamam. Şuradan da şöyle geçelim. Hop, Allah, uçmam lazım benim. Tamamdır. Şurada ne var? Yukarı doğru çıkacağız. Büyük ihtimal lazerleri de koymuşlardır. Bakayım bir. Evet, lazer var. Hemen şöyle sağ yapalım. Şuradan sol yapalım. Nereye gideceğiz? Hop, şuradan çıkış yeri yok. Oğlum ters tarafa gelmişiz ya. Tamam, şuradan zıplaya zıplaya artık geçtik. Tamamdır, kapıyı açtık. Oğlum ta nerelere geldik. Dönüp dolaşıp kreşi nasıl ben bitiremiyorum ya. Döndüm dolaştım yine kreşin içine geldim. Aa süt. Aha arkadaşlar süt. Canım da çok istemişti ya. Hemen şundan lıkır lıkır içelim bakalım. Oh yarasın vallahi, çok güzelmiş sütümüz. Şimdi bir şey olmayacak değil mi? Oğlum ha. Oh, ne oldu? Oh, duramıyorum. Yerimde duramıyorum. Oğlum çok hızlandım. Elektriklendim lan. Sütten olur mu böyle şey? Ne içirdiniz bana? Aa, abi çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Tamam, sorun yok, sorun yok arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Çok güzel. A diyor, B diyor. Bunlar da üstüne atlayalım. A'ya da atladık. Soframızdan da geçtik. Bitmiyor. Buralar bitmiyor. Ne de bitmiyor. Oğlum lan oğlum. Dur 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 dur. Sakin sakin. Dur dur dur. Yapla zıpla. Dur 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 dur. Oh, Allah'tan durabildi. <clears throat> Ya süt çok gaz yaptı, kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum ya kendi kendime midem bulandı. Burası neymiş? Müdüriyet mi? Herhalde müdüriyet arkadaşlar. Exit diyor. Anam exit'e geldik. Vallahi çıkışa geldik herhalde. Abi dışarıyı gördüm. Vallahi dışarıyı gördüm. <laughs> Sonunda çıktık arkadaşlar. Haydi buyur. Ya sen ne ara robot oldun ya? Sen ne ara robot oldun? Ben de silah yok. Silah da var artık. Silah da var artık. Herhalde buraya saldıracağız. Allah gelme üstüme gelme. Ablacığım senin derdin nedir ya? Ne içip böyle robot oluyorsunuz? Sen kimden gittin de aldın o kıyafeti, elbiseyi? Bak bir de zıplıyor oğlum. Allah Allah, aşağıdan bir şey gönderdi. Aşağıdan bir şey gönderdi arkadaşlar. Demek ki zıpladığı zaman ne yapacağız? Yukarı doğru zıplayacağız. Şimdi ateş ediyor. Bak zıpladı. Hop kalk kalk kalk. Tamam tamam tamam. Enerjim gitmedi. Çözdük olayı arkadaşlar. Ben şimdi bunu hızlı bir şekilde öldürürüm. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Oho, yakalayamaz ki. Oğlum çok az kaldı lan. İki kere daha vurduğum zaman ölecek arkadaşlar. Şöyle zıpladı. Ben de üstünden atlayayım şöyle. Kısacık kaldı. Bir tane daha vursam. Aha öldü. Vallahi öldü. Anam ne oldu lan? Robot aşağı düştü. Kız bozuldun mu? Ana bozuldu la bu. Ha teyze. Aa teyze de kayboldu. Aa teyzeyi öldürdüm arkadaşlar. Buradan da kaçtım sonunda. Aha arabam da orada bekliyor. Birazcık boyu yüksek ama bir şekilde kullanacağız arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arabaya bindim herhalde. Abi abi çok hızlı gidiyor. Lan oğlum patinaj çektirdim. Arkadaşlar gördünüz mü? Ne güzel gittim. Gittim. Gittim derken nereye geldim? Aa bitiş yeri bura mıymış? Oğlum insan güzel bir şeyler koyar ya. Şuraya bir tane başka oyuna geçmek için yer yapmışlar. Jump pad, speed pad. Bir de benim resmimi koymuşlar. Bak şura. <laughs> Beni arıyormuş. Yakalayamazsın ki. Arkadaşlar vallahi şunları almaya çalışacağım. Eğer alamazsam da yapacak bir şey yok. Bakayım bir paralı mı? Tabii ki paralı. Evet, açmak için para vermek gerekiyor. Hiç kusura bakma kardeşim. Ben buraya kadar gelmişken ben buna para vermem valla. Onun için sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.